Evet efendim, söz verdiğimiz gibi inşallah tercihler döneminde sizlerle birlikte olmaya ve sizlerle birlikte yol yürümeye devam ediyoruz. Sizi yalnız bırakmak niyetinde değiliz inşallah. Bu vesileyle üniversitelerimizi yakından tanıtmak, onlara bir projeksiyon tutmak üzere buradayız. Hafta içi programlarımızla birlikte ve hafta sonunda zaten normal kendi saatinde Eğitim Atlası yine devam ediyor malumunuz. Bugün projeksiyonumuzu efendim farklı bir üniversiteye çeviriyoruz. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi, KTO Karatay Üniversitesi de kısaltılmış olarak kullanıyor hocalarımız. Üniversitemizin çok değerli rektörü, tabii bu üniversitemiz de bölgede son dönemlerde gerçekten ilgi gören, çok farklı özellikleriyle, çok farklı burs seçenekleriyle birçok üniversitenin üzerinde artık bir teveccühle karşılanan bir üniversitemizden bahsediyoruz zira. O vesileyle çok farklı özellikleri var, yanları var. Biz onları biraz daha yakından projeksiyonla tanımak istiyoruz. Sayın Rektörümüz var yayında, Profesör Doktor Bayram Sade hocamız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Kıymetli hocam, tabii biz biraz işin içerisinde olduğumuz için üniversiteyi biliyoruz. Gerçekten öğrencilerine çok farklı hedefler sunan, çok farklı imkanlar sunan, çok farklı bir konseptle de kurulmuş bir üniversitesiniz. Dolayısıyla böyle biraz ben bir Skype yayını olduğu için çok da araya girmeden, insicamınızı bozmamak adına sizden böyle üniversitemizi tanımayı isteriz. Neler yaptınız, geride nasıl bir yıl bıraktınız, önümüze dönük projeksiyonlarınız neler, nasıl yenilikleriniz var?
Hayır. Hayır.
Böyle sorularımı biraz bir çırpıda ama ileride böyle ara ara ufak ufak böyle yine araya girebilirim belki.
Olsun.
Ama üniversiteyi sizden dinlemeyi arzu ediyoruz. Çünkü iyi de ilgi görüyorsunuz bildiğim kadarıyla hocam.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum İsmail Bey. Şahsınızda tüm izleyenlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii bu Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi ismen bu şekilde ifade ettiğimizde bir oda üniversitesi, yani iş dünyasının bir üniversitesi olduğu anlaşılıyor. O zaman bu farklı ortaya koymak lazım.
İstanbul Ticaret Üniversitesi gibi yani biraz böyle değil mi?
Efendim?
İstanbul Ticaret Üniversitesi de var ya hani biraz böyle işin kalbinde.
Evet. Evet, Türkiye'de bu şekilde 5 tane oda üniversitesi var. Bunlardan bir tanesi de Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi. Şimdi o zaman farklı bir vurgulamak lazım. Neden kuruldu? İş dünyası ne bekliyordu? Tabii klasik üniversite anlayışından farklı şeyler istiyor. Yani iş dünyası diyor ki benim nitelikli insan kaynağımı yetiştirin burada. Ama mezun olduğunda belli yeterliliklere, yetkinliklere sahip olsun. Sektörel bilgilere sahip olsun. Kendini geliştirmiş, yetiştirmiş ve sektörün içine adeta nerede kalmış diye girsin ve o bocalamayı yaşamadan sektörün hizmetinde olsun. Konsept bu. Bu kapsamda üniversitemizi düşünmek lazım.
Şimdi peki ne yapıyoruz biz? Bir kere bölüm Türkiye'nin en eski köklü odalarından birinin üniversitesiyiz. Konya Ticaret Odası 1882 yılında kurulmuş 20 bin üyesi olan bir yapı. Bu bizim için çok önemli avantajlar sunuyor.
Evet.
Örneğin bölüm açılırken ki nabız bu 20 bin üyenin talepleriyle oluşuyor. Yani neye ihtiyaç var sektörün? Hangi bölüm ve programlara ihtiyacı var? Buradan hareketle yolumuzu aydınlatıyoruz. İkincisi, bölüm açılmasında tabii biz elbette çok iyi bir nabız yoklaması.
Bir nabız yoklaması yapıyorsunuz yani.
İkincisi, bunu temin ettikten sonra, bölüm ismini karar verdikten sonra sektöre diyoruz ki bu bölümü siz istediniz. O zaman buyurun akademisyenlerimizle sizi karşı karşıya getirelim, sektör temsilcileri buyursun gelsin, müfredatı birlikte oluşturalım. Dolayısıyla müfredat çalıştayları yapıyoruz. Buradan ne sağlanıyor? Sektörün istediği müfredatta insan kaynağı yetiştirme imkanı sağlanıyor. Üçüncüsü, diyoruz ki tamam müfredatı oluşturduk, bölümü açtık ama bunları yetiştirirken gelin birlikte yetiştirelim. Siz insan kaynağınızı yetiştirirken onu yönlendirin, ona koçluk yapın, ona danışmanlık yapın. Dolayısıyla sektör danışmanlığı projesi uyguluyoruz. Yani birinci sınıftan itibaren sektörden bir danışman atıyoruz. Danışman sektörü tanıtıyor. Hangi donanımlara sahip olması gerektiğini öğrencilerimize öğretiyor. Ona yön veriyor, ufuk veriyor, vizyon veriyor.
Evet.
Bir diğeri, Konya Ticaret Odası'nın bir teknoloji ve eğitim kampüsü var. Bunun bize sunduğu eğitimde ciddi imkanlar var. Ben sadece bu kampüs içinde bulunan birimleri sayarsam aslında bizi izleyenler de çok kolay bir şekilde bunun bize ne gibi avantaj sağladığını anlayacaklardır. Gerekirse açarız sizin sorularınızı.
Bu Akitek olarak tarif ettiğimiz şey mi hocam?
Konya o da var ama bu yapının içinde çok daha farklı birimler var. İsterseniz ben sıralayayım. Konya Ticaret Odası Teknoloji ve Eğitim Kampüsü'nde ne var?
Lütfen.
Dış Ticaret Merkezi var. Mesleki Eğitim Merkezi var ki bu donanımda Türkiye'de belki ilk sıralarda. Model fabrika var. Yalın üretim ve dijital üretimi temel edinen öğren dönüş programı uygulayan bizzat sektörde bu hizmeti veren yapı. Akıllı teknolojiler, biraz önce söylediğiniz gibi kısa ismi Akitek olan Akıllı Teknolojiler Merkezimiz burada bulunuyor. Detayını birazdan veririm. Fuar merkezi yanında, organize sanayi bölgesinin yanında bir yapı. Şimdi Mühendislik Fakültesi öğrencileri, Ticaret ve Sanayi Meslek Yüksekokulu öğrencileri, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencilerin bu ekosistemin içinde yetiştiğini ve piştiğini düşündüğünüzde aslında sektörün biraz önce söylediğim Artılarını da bir araya getirdiğinizde aslında sektöre hazır elemanı okurken yetiştirmiş oluyoruz, yetkinlikleri kazandırmış oluyoruz. Bir de mezun olduktan sonraki kısım var. Bir mezun platformumuz var ve bir kariyer ofisimiz var. Öğrencinin yalnız kalması, mezun olduktan sonra da onun yanında olduğumuz konusu çok güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor. Bütün bunlar aslında neyi gösteriyor? Sektörün istediği nitelikte insan kaynağı yetiştiriyoruz. Bu gençler mezun olur olmaz ya iş kuruyor ya iş buluyor. Nitelikli işlerde çalışıyor. Bununla ilgili veriler de var. Bu verileri de size sunabilirim tabii ki.
Kıymetli hocam, burada benim mesela merak ettiğim bir soru var. Aslında sizin söylediğiniz bir cümle aslında benim kafamda böyle bir şey de yaptı.
Evet.
Buna cevap verip vermemek tabii bir analoji gerektirdiği için takdirinize bırakıyorum elbette ama mesela şimdi ticaret odaları 5 tane var bu şekilde dediniz.
Buyurun. Buyurun. Tabii.
İşte Ankara Ticaret Odası değil mi? ATO var mesela, işte İstanbul Ticaret Odası gibi.
TOBB var. TOBB ETÜ.
Evet, TOBB'u mesela. Ya,
TOBB'un çatı olarak kurduğu var.
evet, TOBB'un da var.
İstanbul Ticaret Üniversitesi var. İzmir Ekonomi var.
Evet.
Yine İstanbul'da denizcilikle ilgili Piri Reis Üniversitesi var ve nihayet Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi var.
Evet. Şimdi mesela odaların böyle bir ihtiyacı fark etmiş olması ya da böyle bir şeye yönelmiş olmaları acaba diğer üniversitelerle geleneksel olarak baktığımız zaman yani istediğimizi o üniversitelerde tam olarak böyle bir anlatıp da bu ihtiyacımızı karşılayabilecek noktada bir diyalog içerisinde bu öğrencileri yetiştirme fırsatını bulamadığımız için kendimiz odalar olarak böyle bir şeye girelim mi öne çıkardınız?
Evet.
Böyle bir düşünce mi burayı tetikledi ya da nedir hocam yani sizce?
Yani ben onlarla ilgili bir olumsuz bir şey söylemeyeyim. Siz soruyu sorarken de zaten ona uygun sordunuz ama şöyle diyelim.
Ve onun için dedim anayasa mukayeseli olarak mesela böyle bir bu kadar yönelim olduğuna göre aslında böyle bir şey var mı acaba?
Derli toplu iş dünyasının nitelikli insan gücü ihtiyacını karşılamaya dönük bir talebin sonucudur bu üniversiteler dersem herhalde cevap da aslında kısmen, değil mi?
Eyvallah.
Verilmiş olur.
Evet, daha işin göbeğinde olarak zannediyorum. Yani diğer yerlerde elbette var ama bu işin içerisinde bizatihi olmanın da artıları var anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet, kesinlikle böyle.
Kıymetli hocam, burada mesela bildiğim kadarıyla tabii ki sizin öğrencilere tanıdığınız çok güzel imkanlar var. Yani uluslararası öğrenci koşullarınızı, Erasmus koşullarınızı, tabiri caizse yurt imkanlarınızı, burs imkanlarınızı da biraz dinlemek isteriz.
Evet. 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 İzninizle bu akıllı teknolojiler merkezi boşta kalmasa onu bir anlatsam kısa.
Lütfen. Ben orada bitti zannettiğim için lütfen.
Çünkü çok kritik ve mühendislik eğitimi açısından ve meslek yüksekokulu eğitimi açısından bizim çok önemli bir argümanımız. Bununla ilgili bir kısa bilgi verdikten sonra diğerlerine geçsek olur değil mi İsmail Bey?
Ne demek hocam? Program sizin zaten. Ben sadece <laughs> burada bulunuyorum yani.
Tabii. Sağ olun. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Lütfen.
Çok naziksiniz. Şimdi Akıllı Teknolojiler Merkezi bu isimde Türkiye'deki tek merkez.
Avrupa Birliği İPA fonlarınca desteklenmiş yaklaşık 5 milyon euroluk bir proje. Bu projenin ihalesi bitti, kurulum aşaması ve eğitim aşamaları tamamlandı. İnsan kaynağı eğitimi bitti ve bu bölgemizdeki sanayiye, hatta Türkiye'deki sanayiye hizmet verecek konuma geldi. Şimdi bunun merkezinde biliyorsunuz Endüstri 4.0, bir diğer yönüyle de Tarım 4.0 var. Şimdi düşünün bu kurgu. Ne var burada? Yazılım ve modelleme departmanı var. Prototipleme departmanı var. Ölçüm, enstrümantasyon ve test departmanı var. Ama öyle cihazlar var ki Türkiye'de bir benzerini bulma imkanı yok. Odak sektör olarak tarım makineleri alındı. Tarım makineleri sektörünün akıllı teknolojilerle buluşturulması hedeflendi. Fakat oradaki know-how öyle güçlü olacak ki sanayinin tüm sektörlerine hizmet edebilecek konumda olacak. Ama ben rektör olarak bunun araştırma ve hizmet boyutu dışında bir de eğitim boyutuna bakıyorum.
İnşallah. Tabii.
Biz mühendisliğin tüm birimlerindeki öğrencileri bu merkezde yoğuruyoruz. Şimdi düşünün, bu merkezde akıllı teknolojiyle yoğrulmuş, çağın teknolojisiyle yoğrulmuş gençlerin iş sorunu olabilir mi? Bunu özellikle hatırlatmak isterim. Bir de model fabrikadan bahsettim.
Yani o inovatif yapıyı yakaladıktan sonra tabii ki.
Tabii ki bir de model fabrikadan bahsettim. Bu da Türkiye'de az sayıda olan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle kurulmuş bir fabrika. Şimdi burada öğren dönüş programı var. Burada ne var? Aslında bir üretim var. Bu üretimde prensip nedir? Yalın üretim ve dijital üretim. Şimdi burada bizim mekatronik öğrencileri, endüstri mühendisliği öğrencileri, bilgisayar mühendisliği öğrencileri ve 2 yıllık ilgili program öğrencileri bu programa katılıyor. Firmalar gruplar halinde alınıyor. Öğren dönüş programı uygulanıyor. Yani firmalar 3 hafta süreyle yalın ve dijital üretim metodolojisini öğreniyor. Sonra kendi fabrikasında yine bizim öğrencinin bulunduğu ortamda bu dönüşümü sağlıyor. Verimlilik ve üretim hızındaki değişim, insan kaynağı ihtiyacındaki değişimi görüyor ve bizzat dönüşüm de sağlanmış oluyor. Şimdi burada bu programın içinde olan öğrencilerimiz daha mezun olmadan önce zaten iş teklifleri alıyor ve işi bulmuş ya da kurmuş oluyor. Öncelikle bunu ben size anlatmış olayım. Bu iki konu benim için
Bu çok büyük bir artı çünkü yani hocam bu çok büyük bir artı çünkü üniversitelerden mezun olan öğrenciler için en büyük mesele biliyorsunuz istihdam meselesi.
evet.
Dolayısıyla sizin öğrencileriniz böyle bir problemi yaşamamış oluyorlar.
Evet.
Evet. Tabii başka mesela sektör danışmanlığından bahsettim. Bu Mühendislik ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencileri için. Peki diğer fakülteler için neler var? 6 fakültemiz var çünkü 3 yüksekokulumuz, 3 meslek yüksekokulumuz var. Onlar için de farklı programlar var. Mesela hukuk fakültesi için hukukta gözlem projesi var. Yani hukuk öğrencileri mezun olmadan kariyer planlaması için sahada gözlem yapıyor. İşi yerinde gözle programı var. Diğer bu sektör danışmanlığının uygulanmadığı bölüm ve programların öğrencileri de yine sektörde programlar halinde sektörün içine girerek sektörle buluşma şansına sahip oluyor. Zorunlu stajlar var zaten ama bir de gönüllü staj programımız var. Yani zorunlu staj dışında ayrıca bu programlar dışında ben gönüllü staj yapacağım diyen her öğrenciyi bu imkanı tanıyoruz ve sigortasını üniversitemiz yapıyor. Bunlar aslında bize neyi sağlıyor? Bize şunu sağlıyor. İstatistik veriler vereceğim şimdi size.
Lütfen.
Bizim öğrencimizin %13'ü mezun olmadan ya iş kuruyor ya iş buluyor. Şimdi bu ciddi bir rakam.
Kesinlikle.
Hiç mezun olmadan %13. İlk bir yılda ise bizim öğrencimizin %90'ı iş bulmuş ya da iş kurmuş oluyor. %90. Şimdi %10 nedir diye ben sorguluyorum. O da şu, aslında %10'u iş bulmayan ya da iş kurmayan değil. Nedir? Ya askere gitmiş, ya yurt dışına gitmiş ya da akademik kariyer için bir takım hazırlıklar yapan ya da kamuya işte KPSS vesaire bir hedefi olup bunun için hazırlık yapan insanlar. Yani bunlar kendine ait kariyer planından dolayı henüz işe yerleşmemiş kişiler. Bu %90 oranla Türkiye genelinde durumu nedir derseniz %75'tir. Yani bizim 15 puan daha ciddi bir rakamdır bu. Bizim mezunumuz ilk bir yıl içinde iş bulmuş ya da iş kurmuş oluyor. Başka sorularınızı ben kaçırdım.
Estağfurullah.
İsmail Bey, böyle heyecanlandım, böyle girdim.
Yani estağfurullah.
Sizin
Yani çok çok güzel hocam. Benim zaten yani bir öğrencinin üniversiteden gerçekten beklediği en önemli şey orada çalışma ortamının sağlanması ve bir de ya bu üniversiteden sonra ben iş bulabilir miyim?
evet.
Yani en büyük ailelerin ve çocukların en büyük şeyi ve bence siz zaten işin göbeğini, en orta kısmını, merkezini, siklet merkezini anlattınız gibi geliyor bana.
Evet.
Bir de burada mesela sizin bir zannediyorum tıp araştırma merkeziniz de var değil mi hocam?
Evet. Evet.
Yani bu Erasmus ve değişim programları ile ilgili, yabancı uyruklu öğrencilerle ilgili boyutunuz böyle biraz zamanımız herhalde daralıyor ama biraz buralara mümkün mertebe.
Evet. Evet. Onu atlamayalım. Hay hay. Hay hay. Hızla. Şimdi Tıp Fakültesi Merkezi Araştırma ve Geliştirme Laboratuvarı var.
Temel tıp bilimleri ve sağlık bilimleri için inanılmaz bir altyapı var. Örneğin aşı çalışmaları var, genetik çalışmalar var, mikrobiyolojik çalışmalar var. Yani gerçek bir sağlık araştırma merkezi gibi çalışan ve bunun içinde de yine öğrenciyi yoğun bir şekilde işin içine sokan bir programımız var. Çok ciddi bir kaynakla Kalkınma Ajansı'nın ve üniversitemizin ortak kurduğu bir merkez bu merkez.
Maşallah.
Biraz uluslararasılaşma ile ilgili bilgi verirsem, uluslararası öğrenci sayımız şu an 500.
Lütfen.
Üniversitemizin 9000 öğrencisi olduğunu düşündüğümüzde aşağı yukarı %5'lik bir rakam. Anadolu'nun ortasında 64 ülkeden bu öğrenciler geliyor. Bu kadar öğrenciyi bir araya toplamak hakikaten büyük bir güç işi. Üniversitemiz bu konuda çok ciddi çaba gösteriyor. Bu sayıyı %10'a kadar çıkarmayı düşünüyoruz. Türkiye ortalamasının %3 olduğunu düşünürsek aslında şu an Türkiye ortalamasının oldukça üzerinde olduğumuzu ama asıl hedefin çok daha ileri olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam zaten Mevlana gibi uluslararası çok önemli bir değeriniz var hocam.
Erasmus Pro... Efendim.
Yani değerimiz var.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla Mevlana, dolayısıyla bütün dünya oraya akabiliyor. Böyle bir artınızla birlikte dünyanın bildiği bir merkezdesiniz. O vesileyle yabancı uyruklu öğrenci sayınızın herhalde çok yüksek olması lazım.
Evet. Çok da haklısınız.
Evet hocam, son bir iki cümleyle toparlayabilirsek.
Üniversitemizin gücü yanında şehrin bir kültür ve tabii efendim, şehrin bir kültür ve huzur şehri oluşu, Hazreti Mevlana'nın diyarı oluşu da bunda tabii etken, bunu göz ardı edemeyiz.
Evet.
Yurt konuk evlerimiz var, kız ve erkek. Yurt dışı, özür dilerim, şehir dışından ya da yurt dışından gelen öğrencilerimizin talep ettiği takdirde yurt ihtiyacını karşılıyoruz.
Eyvallah.
Birkaç cümleyle burslulukla ilgili bir konu söyleyeyim.
Bitiriyoruz hocam. Bir iki cümle inşallah.
Vakıf üniversiteleri arasında şu an 7. sıradayız burslulukta. Yani çok yüksek bir burs oranıyla öğrenci aldığımız anlamını buradan çıkarabiliriz. Biz okurken sadece diploma değil, aslında kariyerini de planlayan, kariyeriyle ilgili birçok donanım ve kazanımlara sahip olan ve mezun olmadan iş bulan ve iş kuran öğrenciler yetiştiriyoruz.
Çok teşekkürler hocam.
Tüm tercih edecek öğrencilerimizi de üniversitemize bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Güzel bir yıl olsun inşallah.
Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Öğrencilerinizle birlikte hayırlı güzel bir yıl olsun inşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Malumunuz hocam şu anda ciddi yangınlarımız var. Haberlerimize oraya döneceğiz. O yüzden kusura bakmayın böyle kesmiş olduk ama inşallah ileride tekrar görüşürüz.
Estağfurullah, ne demek, olsun.
Hayırlı günler diliyorum hocam. Bizi kırmadınız, konuğumuz oldunuz.
Ciğerlerimiz yanıyor tabii. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, hakikaten öyle hocam.
Sağ olun.
Çok yangın olan yerlere çok geçmiş olsun diyoruz tekrar hocam. Hayırlı günler diliyoruz. Çok sağ olun.
Evet.
Evet efendim, bir Eğitim Atlası programının daha sonuna geldik. İnşallah yarın farklı bir üniversiteye projeksiyon tutmak üzere tekrar burada olacağız inşallah. O süreç içerisinde de diliyorum ki bu yangın afatından da kurtulmuş oluruz o vakte kadar. Efendim hayırlı günler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.